Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Bekir Akkuş. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Berat ile dağın tepesine ilk tırmanan kazanır çekiyoruz. Evet Berat, sence ilk sen mi tırmanacaksın ben mi? Ama harbi yorumunu bekliyorum yani gerçekten.
Yani ben ki yani ben kendime güveniyorum Muhammed. Benim yani ben yetişeceğimi, yani tırmanacağımı ilk düşünüyorum yani. Hani hangi yollar daha basit, hangi yollar daha kolay onu bilmiyoruz. Senin yolun mu daha basit, benim yolum mu? Ne bileyim yani. <laughs>
Evet, tırmanacağımız dağ da şu arkadaşlar. Bakalım oraya hangimiz varacak? Yani harbiden de uzak en tepesine, şu gördüğünüz en tepeyi tırmanacağız. Şimdi Berat, orada vericiler var da.
Evet.
Yani biz vericilere çıkıyorduk. En tepeye mi harbiden çıkacağız?
En tepeye, evet.
En uca.
En uca.
Emin misin?
Oraya bence çıkalım.
Ama ormana gireceğiz ha.
Hiç sıkıntı olmaz.
Tamam.
Oraya bence çıkalım.
Yani o en tepesi orman, altında böyle vericiler var. Ve buranın da eski ismi Keşiş Dağı. Yani burada kilise falan varmış. Kilisenin yeri belli ama hiçbir eser kalmamış diye biliyorum. Bir ara videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Evet Berat, o zaman ayrılık zamanı geldi. Zirvede görüşürüz. Bakalım ilk hangimiz varacak.
Görüşürüz reis. Bakalım.
Zaten ara sıra telefonlaşacağız. Hadi görüşürüz.
Tabii ki. Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay.
Yeneceğim belli ama. İnşallah. Bakalım arkadaşlar. Yeneceğimi düşünüyorum. O dağın zirvesine ilk ben varacağım yani, öyle düşünüyorum.
Yola başladık. Bakalım. Yani umarım ben varırım ya. Ben varmak istiyorum ilk. Berat da yani nasıl diyeyim sağlam bir yarışmacı. Normalde biz şu vericilere kadar çıkıyorduk. Şöyle şuradan gözüküyor. Bakın normalde şu vericilere kadar çıkıyorduk biz ama şimdi en tepeye çıkacağız. Ama çıkarız ya, bence kolay yani. Çıkmak kolay.
Yolculuk boyu beraberiz. Var ya, kesin ben ilk ulaşacağımdan öyle eminim, öyle eminim, öyle eminim ki. Tabii bir heyecan da var yani. Yolda bakalım ne gibi engeller, ne gibi şeyler olur.
Bakalım yolda karşımıza bir şeyler falan çıkacak mı? Çıkarsa da zaten kayda alırız. Tavuklar ne yapıyorsunuz lan? İlk gördüğümüz hayvanlar tavuklar. Lan bu köpek de saldırıyor ya. Bu saldırıyor gibi yapıyor, kaçıyor sonra. Püş. Yürü. Bu köpeğin oyunu ezberledim ya. Bu ilk başta saldırıyor, sonra hani birazcık hareket yapınca kaçıyor. Evet, Ahu Dağı bizi bekle. Keşiş Dağı eski ismiyle. Eski ismi de Keşiş Dağı. Yani eskiden kilise falan varmış. Hani kiliseden eser kalmış mı bilmiyorum. Ama kilise kesin var yani. Ama eser kalmış mı onu bilmiyorum.
Ahu Dağı'na inşallah beraber çıkacağız ama ilk birimiz önce, birimiz sonra. Bakalım hangimiz ilk çıkacak. Evet arkadaşlar, yoldayım. Şu an belirli bir mesafe kat ettim. Yürüyorum. Şu an bizim caminin oraya geldim. Yürüyorum. İlerleyen zamanlarda hikaye anlatırım. Öyle yani canımız sıkılmasın. Yolda karşılaştığımız birkaç kişiyle konuşuruz.
Evet, şimdi ana yola çıkıyorum. Ana yolda biraz tempoyu arttıracağım. Biraz hızlı yürüyeceğim. Bu Berat'ın işi belli olmaz. Belki de bu koşarak falan gider. Bakalım zirveye de çıkabilirsek yani ilk defa sizle beraber çıkmış olacağız. Zirveye hiç tamamen çıkmadık zaten söyledim. Çıkarız ya ama bakalım. Oradaki manzarayı da merak ediyorum. Tam tepedeki manzarayı. Ve Berat'ta bazı kısımlar var. Orada denkleşebiliriz. İlk hangimiz oraya gidecek? Yani o denkleşeceğimiz kısmı onu merak ediyorum. Buralarda böyle bakın meşelik. Burası yol ama üstü tamamen meşelik.
Susalım biraz. Az sonra muhabbet, Muhammed'i ararım. Ne yapıyor diye. Bakalım. Şu üst tarafta köpek var. <laughs> Heyecan, bir adrenalin yaşama şansımız var. Öncesinde bize saldırmıştı. Şimdi yapmaz belki. Birazcık Dubai çikolatasından bahsedelim.
Bak bak köpek saldıracak. Saldır bakalım. Köpekler bırakmıyor ya. Şimdi az sonra size şeyi göstereceğim. Ee, bizim köyde terk edilmiş bir okul var. Orada eski kanala video çekmiştik. Az kaldı, hemen göstereceğim.
Merhaba teyze.
Merhaba delikanlı.
Nasılsın?
Sağ olun oğlum. Heh, bu nedir?
Bir video çekiyoruz da nene.
Ha.
Onun için yani bir belgesel, bir Aho Dağı var ya.
Ahı bura işte.
İşte dağına gideceğiz onun. Orada bir dağ var ya, Keşiş Dağı. He.
Karşı dağ.
He, tanıtım amaçlı teyzem, tanıtım amaçlı.
Ha. Ha.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun yavrum, sağ olun. Çok sağ ol. Tek mi gidiyorsun?
Yok, e, Muhammed Bekir var, o benim arkadaşım, onunla beraber gideceğiz teyze.
Ha, kilisenin dağı.
He, kilisenin dağı.
Ha ha, ha karşı dağ ama duman almış onu görünmüyor.
He.
Sonra sonra çıkar.
Teyze sen onun hakkında bilgi biliyor musun ya o keşi?
Ben bilmem, ben bura kızı değilim.
He.
Hmm. Ha burada bir ihtiyar vardı, o bilir.
Ha, Mehmet Emice.
Evet.
Tanırım onu az biraz.
Ha ha.
İyi nenem, görüşürüz, hadi Allah'a emanet ol.
Ha, sağ ol yavrum. Hadi sana da hayırlı.
Evet. Güzel köyümün güzel insanları. Biraz muhabbet ettik. Bura, buralı olmadığı için fazla bilgi bilmiyor köy. Yani dağ hakkında, köy hakkında bilir de dağ hakkında bilmiyor. Abi ben kiliseye yaklaştım. Bu Muhammed galiba, galiba geç kalacak. Çok merak ediyorum Muhammed'in önünde acaba insanlar çıktı mı benim gibi soruyor mudur falan.
Çıkış noktasından beri hiç dinlenmedim. Biraz dinlenmem lazım. <laughs> Nefes nefese kaldım. Bayağı da tempolu geldim yani. Burada mola verebilirim. Şöyle beş dakika oturayım ya. Harbiden hızlı geldim. Şimdi dediğim okul şu üstte, az sonra göstereceğim. Neyse yeter bu kadar dinlenmek. otuz saniye falan dinlendim bu arada. Sorun yok. Yine dinleniriz yani, yolumuz bol zaten. Bol bol yürüyeceğiz bu videoda.
Aha yine köpek. Lan köpek, okulu gösteriyordum. Bana saldırma. Bakalım bu da saldıran tiplerden mi? Lo. Nereye? Bro ne haber? Oğlum sen hep pislenmişsin lan. Ama bu tatlı köpeğe benziyor ya. Bahsettiğim okul burası arkadaşlar. Bu okulun içini gezdiğimiz bir video istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyorsanız burada güzel bir video çekeriz. Aha Sabit. Sabit abi ne haber? Ne var ne yok? Ne var ne yok abi? İyi, iyi. İyi misin? İyi. O cam nedir öyle? Nereden aldın onu? Burası da köyümüzün camisi.
Şimdi Bekir'i arıyorum. Muhammed'i acaba nereye geldi diye hemen bir soralım. Açmıyor acaba. Başına bir şey mi geldi? Açmıyor, açmıyor, açmıyor. Neyse görünce açar. Vallahi de yaklaştım, billahi de yaklaştım. Yaklaşıyorum adım adım. Yani şey an. İlahi fon müziği. <laughs> Alo.
Neredesin Berat?
Reis ben şu an villanın oraya geldim. Sen neredesin?
Aho caminin önündeyim.
Aho caminin önünde misin?
Evet.
La oğlum arabaya bindin mi?
Ne arabası o? Bakalım Berat, şu an aynı gibiyiz yani.
Aynen aynı gibiyiz.
Hangimizin yeneceği belli olmaz.
Bakalım. Evet arkadaşlar Muhammed'le konuştum. O da Aho Camii'nin oradaymış. Kesin var ya beni yenecek gibi bir his var içimde. Bu böyle olmayacak. Biraz hızlanalım değil mi?
Evet, buralar selde birbirine karışmış. Baksanıza. Şimdi asıl sokağa geldik. Asıl sokak burası yani. O dağa giden sokak burası. Bu yola Berat üstten bağlanacak. Size öyle söyleyeyim. Ben de buradan giriş yapıyorum zaten. Yani o kadar hızlı geldim ki Berat dedi ki arabaya mı bindin? <laughs> Yani o kadar şaşırdı. Ama tabii ki de öyle bir şey yapacak değilim yani. Videodayız Berat. Burada da su var. Buradan da mı içsem ya? Her dakika susanıyorum. Ama su da buz gibi bu arada. Tekrardan küçük bir mola. En son zaten mola verdiğim yeri gördünüz. Tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Bu arada Berat'la kesişeceğimiz bir yer var, zaten söyledim. Yani oraya benim daha önce gitmem lazım. Yoksa Berat'la yan yana falan gideriz. Yani öyle de hiç olmaz. Bence ben daha önce gideceğim ya, bana öyle geliyor.
Yoruldum galiba. Muhammed en son aradığımda Aho Camii'ndeydi. Acaba Aho Camii de şu alt tarafımdadır. Alt tarafımda. Bakalım. Aynı gibi ilerliyoruz. İlk kim varacak? Çekişmeli mücadele. Biraz hızlanıyorum. Hatta videoyu bir yerde kapatıp koşmam gerekecek galiba.
Yoruldum. Hiç dinlenmedim. Eminim Muhammed yolda çok duruyordur. Kesin var ya, kesin kesin. Kesin. Evet arkadaşlar, yolumuz sonucu üç yol ağzına geldik. Burası geldiğim yol. Burası Çamlıca Mahallesi'ne giden yol. Burası ise beni zafere götürecek olan yol.
Bu arada şu an yani Berat beni geçmiş de olabilir. Aynen onun çıkacağı yer şu üstte biraz daha yakındı. Küçük bir molamız daha var ya aynen. Bir de yol hep böyle ilerlemeyecek. Şimdi üstlere çıktıkça ormandan ilerleyeceğiz. Bakalım ormandan da zaten nasıl ilerlediğimizi göreceksiniz. Burası da kopmuş. Şöyle göstereyim. Hep devrilmiş ağaç dolu burası, baksanıza. Yola devrilmiş. Aynen öyle. Hep devrilmiş lan bunlar. Bir Berat arayayım bakalım ne yapıyor.
Arkadaşlar Muhammed arıyor. Alo, neredesin?
Lan ne yaptın Berat?
Geliyorum.
He, nerelerdesin ya?
Muhammed sen beni belki de geçmiş olabilirsin ha?
Vallahi bilmiyorum, sen de beni geçmiş olabilirsin.
Vallahi ne bileyim Muhammed, ilerliyorum şu an. Videodayım ayrıca da. Görünürde yoksun ya.
Bakalım ya, belki ileride buluşuruz. Neredeyse Berat'la denkleşeceğimiz yerdeyim. Bakalım Berat karşıma çıkacak mı? <laughs> Umarım çıkmaz, umarım gerimdedir yani.
Karşıda bir köylümüz var. Kolay gelsin.
Ha, ne yaparsın yeğenim?
Ee, amca e, Ayvadere Keşiş Dağı'na gideceğiz. Şu yukarı. Şu Ayvadere Keşiş Dağı var ya. Oraya çıkacağız. Bir belgesel amaçlı.
Kiliseye yani.
Hani yalnız mısın?
He?
Kiliseye.
He, kiliseye çıkacağız bir belgesel amaçlı amca. Öyle. Şey amca, sen bu dağ hakkında ne biliyorsun amca? Yani bildiklerine birazcık bize bahsedebilmenin imkanın var mı?
Yeğenim o dağı biz kilise dağı diye şey yapar geçer. Bizim şey. Eskiden koyun yatağı vardı.
He amcam.
Şu vericinin yanını değilsin.
Kara Mehmet Ağa'nın koyun yatağı.
Anladım amcam.
Ama o üstünde ki tam önüme kilise var imiş. Onun için öyle şey yapmışlar. Yani orada askerler şey, şehit alanlardır orada yani.
He, anladım.
Sen okumuşsun.
Nereden çıkacağınızı
E, biliyoruz biliyoruz. Nereden çıkacağımızı biliyoruz. Biliyoruz.
şu vericinin oradan yukarı şey yapacaksınız zaten.
Tamam tamam. İyi, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi nenem, görüşürüz. Allah'a emanet ol. Hadi bay bay. Arkadaşlar yine bir köylülerle yine bir muhabbet. Galiba beni geçti. Abi kesin geçti beni. Bir bakacağım.
<laughs> Bakalım Berat karşıma çıkacak mı? Ulan Berat umarım çıkmazsın. Geldim. Burayı söylüyordum arkadaşlar. Berat şu alt yoldan gelecek. Ana yolumuz burası. Bakalım Berat'ı görecek miyiz? Bence geçtim ya Berat'ı. Aynen. Berat şuradan gelecekti dediğim gibi. Neyse ben <laughs> ilerleyeyim şimdi gelir o.
Uzaktan <laughs> gördüğünüz dağ bu arkadaşlar. Bunun en tepesine doğru yürüyeceğiz şimdi. Oğlum bu arada oraya bayağı bir yol var.
Arkadaşlar Muhammed'i gördüm. Tam şuradan geçiyordu. Yendi. Yenmeye niyetim yok. Evet arkadaşlar, Muhammed burada.
Lan! Lan!
Şu an şurada. Heh.
Lan Berat! <laughs> Lan senden kaçacağım da halim kalmadı ya. <laughs> Ne yaptın? Öldün değil mi? Ah.
Ölmek ne kelime ya. Birkaç kişiyle röportaj yaptım ben.
Vallahi.
Vallahi.
Benim önüme çıkmadı biri öyle ya.
Daha.
Bir de arkadaşlar ben hastayım yani, hasta hasta o kadar yolu yürüdüm. Ama yürümeye devam edeceğiz. Yani biraz kesildim o yüzden. Çünkü hastayım yani, kaç gündür harbiden hastayım. Berat şimdi ne yapalım ya? Şimdi biz yan yana geldik kardeşim, ne yapacağız? Ko- koşarak mı gideceğiz?
Ne yapayım?
<laughs> Şey mi yapalım?
Bilmiyorum.
En ucu gördük ya. En ucu gördüğümüz kısımda ayrılalım ve biraz genişten alalım orayı. İlk varan kazansın, tamam mı?
Tamam.
Haydi şimdi yan yana.
Şimdilik yan yana.
Nasıl geçiyor yolculuğun?
İyi geçiyor. Kamerayı gözüme sokmasan iyi olacak.
<laughs> Evet, asıl yola geldik Berat. Şöyle çekelim yolu. Şimdi bu yola gireceğiz. Bakın manzarayı da göstereyim. Manzarası da on numara ama. Ama şu an sisli olduğu için fazla belli olmuyor. Yola baksanıza arkadaşlar ya. <laughs> Yani dünyanın en kötü yolu olabilir. Öyle değil mi Berat? Duster'la çıkmış bizim bir abi buraya. <laughs> Vallahi nasıl çıkmış. Bakın burası tamamen taş yani. Taşı kazıyıp yol yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi vericilere ulaştık. Şöyle göstereyim. Şimdi buranın da tepesine çıkacağız. Şimdi vericilerin oradan şöyle bir yola gidiyoruz. Zaten burayı biliyoruz ama tam ilerisini bilmiyoruz. Berat haydi bakalım. Şimdi biz buraya kadar filan geldik. Buranın biraz daha ilerisine, yani tam tepeye çıkmadık hiç. Arkadaşlar şöyle tripodu uzattım. Umarım yani etrafı görüyorsunuzdur. Evet devam ediyoruz. Haydi bakalım Berat. Berat biz seninle buraya kadar da geldik ha.
La buradan da ileri gittik ha.
Biz ileriye gittik ama tam tepeye çıkamadık akşam olduğu için.
Aynen.
Şu üstten gidiyoruz galiba.
Muhammed iki yol var.
Üç yol var bak. Arkadaşlar üç yol var. Bir şurası, bir şurası, bir şurası.
Dur bakayım bura ne işe yarar?
Biz oraya mı gidelim? Yok lan. Bizim orada işimiz yok.
Bura nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum. Ama bizim orada işimiz yok Berat.
Biz üste doğru gitmemiz lazım.
Şuradan, şuradan gidelim bir.
Hı hı.
Belki kanka da kilisenin arka tarafı dedin ya.
Yok yok bence.
Yani kilis belki de şey burada olabilir yani. Kalıntılar falan. Bir buradan gidelim bak, belirgin yol var.
Yok. Bak orası bizim gideceğimiz yol. Biz tepeye doğru gitmemiz lazım.
Zamanımız kalırsa buradan gider miyiz?
Görürüz orayı zaten ya bence. Evet şöyle.
Muhammed buradan birileri gitmiş kanka.
Gitmiş tabii oğlum. Sence de belli olmuyor mu ya? Ne?
Muhammed burada vallahi ayak izi var bu bola. Sen de basmadan ayak izi var burada.
Lan tamam biri gitmiş zaten. Yol açık. Çıkalım akşam olmadan dönelim. Berat hatırladın lan. Biz seninle buraya gelmiştik.
Ben vallahi hatırladım.
Evet.
Billahi hatırladım burayı.
Oğlum o zaman daha yolumuz var Allah'ım.
Muhammed.
Aa su. Su birikintisi. Su birikintisi. Oğlum buradan hayvanlar su içiyordur abi.
Bu tesa.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyor? Bak buradan mesela yol var hala, biliyor musun?
Bence şu üste devam edelim. Üstü biliyoruz, orada boşluktu. Oradan şöyle üste doğru gideriz.
Üste devam edelim.
Saati de görüyorsunuz. Hemen inmemiz lazım aşağıya, yoksa hava kararacak. Ne yapalım Berat? Yani çıkmaya devam ediyoruz da biz. Çıkarız, sorun yok da hava kararıyor yani. Şöyle söyleyeyim, yani inanın çıkarız, hiç sorun yok ama şu an çıkarsak geri dönemeyiz.
Akşam olacak.
Geri dönemeyiz, akşam oluyor arkadaşlar. Çok yolumuz var yani. Şu an evden aşırı uzağız.
Bence akşam oldu, yorulduk, acıktık, susadık.
Ve
Ve çıksak çıkarız da akşam olacak, nasıl geri döneceğiz?
vallahi ben düşünmemiştim ya bu kadar çıkacağımızı.
Vallahi billahi ben de düşünmemiştim, ben verici değil dedik ama yani.
Nasıl diyeyim? Hmm. Videonun kazananı da, yani kazananı da o yere göre ben oldum.
Aynen.
Ama dostu kazandı yani, Berat'la buraya kadar yürüdük.
Aynen.
Kazanan ben oldum ama ikimiz kazanmış <laughs> oluyoruz. Baksanıza Berat da kafa kalmadı, adam kafası gitti ya.
Yoruldum, yoruldum ya, yoruldum.
O zaman şöyle yapalım. Buraya daha ekipmanlı gelip buraya çıkmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani zaten bir şey kalmadı da yani akşam olacak ama dönemeyiz. O yüzden dönmemiz lazım mecbur. Videonun sonuna geldik. Instagram'larımızı şuraya bırakıyorum. Berat, son olarak demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar görüşürüz. Biraz yoruldum, kusura bakmayın, konuşamıyorum.
Adam yoruldu ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.